Ah,
Ne oldu Ahmet?
hastayım.
Hasta mısın?
Hastayım, üşüyorum.
Ay nasıl terlemişsin? Bakayım ateşin var mı?
Ay.
Hii, yanıyorsun Ahmet.
Çok üşüyorum.
Üşüyor musun? Ay nasıl hastalandın?
Evet. Soğuk su içtim.
Ay inanmıyorum Ahmet sana.
Of.
Dur üstünü örteyim.
Of. Ah, ah, bilmiyorum.
Ne yapacağız Ahmet?
Çok üşüyorum.
Ne yapalım?
Üşüyorum. Of, her tarafım ağrıyor. Doktoru çağır.
Doktorumu çağırayım. O kadar hastasın yani.
Evet, duramıyorum. Her yerim ağrıyor, tutmuyor hiçbir yerim.
Tamam arıyorum o zaman.
Ah, ay, of. Allah'ım. Allah'ım.
Alo.
Allah'ım.
Acil mi? Bize doktor yollayabilir misiniz? Tamam bekliyoruz.
Ay.
Tamam çağırdım Ahmet. Gelirler şimdi tamam mı?
Ay hiç tadım tuzum yok. Her yerim ağrıyor. Üşüyorum.
Üşüyor musun? Ay, örttüm ama. Ateşlisin fazla sarılma bence.
Ah, üşüyorum.
Ahmet iyi misin? Ah geldi doktor. Buyurun doktor bey. Hoş geldiniz buyurun içeride hasta. Hastamız burada. Çok ateşi var bir de üşüyor. Ay.
O ne?
Durun size bir masa getireyim durun.
Ay.
Size masa getirdim buraya koyabilirsiniz.
Allah'ım bu nasıl doktor? Anne korkuyorum, hayal görüyorum.
Ateşi var ya çok ateşi var. Ne yapıyorsunuz?
Ay buz gibi ya.
Hayır orası değil. Ay amca orası değil. Hayır koluna takacaksın amca. Aa şaşkın ya.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Bunun nasıl bir tip var bunda?
Aa.
Aman Allah'ım. Allah.
Nasıl tansiyonu?
Ay.
Hii, yüksek. Ay.
Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Kalbini dinleyeceksin değil mi?
Ay. Ah.
Aa! <laughs> Ne yapıyorsun? Orası kalbi mi?
Ay.
Aa!
Ay.
Hayır orası değil ya. Şaşkın. Amca ne yapıyorsun? Gözün de görmüyor.
Ah.
Burası. Aa!
Ah.
Nasıl doktor bu ya? İyi mi kalbi?
Ah.
Tamam.
Ah.
Hayır amca hayır.
Ah.
<laughs> Hayır amca.
Ah. Ay.
Burası amca.
Ah. Ah.
Ha, evet orası. Tamam evet. Ay. <laughs>
Ah. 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 Ay.
Ah, ah, ölüyorum. Beni kim öldürecek?
Amca hadi. Amca. Hayır gözünü.
Ah,
Ya gözünü çıkartacaksın ya, orası değil. Ya kulağı burası amca. Gözü de görmüyor amcanın. Ne oldu? Bir şey yok, tamam. Bakalım şimdi ne yapacak? Az. Aa, gözünü çıkaracak ya.
Ay, gitti bu ya.
Ya.
Ay.
<laughs>
Aa.
Aa, burnu. <laughs> Amca sen ne yapıyorsun ya?
Aa.
Sen doktor musun nesin bilemedim. Sen galiba doktor değilsin, anlamıyorsun bu işlerden. Nasıl boğazı? Şişmiş mi? Çok şişmiş. Oo. Çünkü soğuk su içmiş.
Aa. Aa. Aa.
Tamam amca, sen en iyisi yapma. Sen en iyisi yapma. Seni ben yollayayım. Ay kızdı bana ya. Tamam işine karışmıyoruz. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam. Devam et tamam.
Aa. Aa.
Hii, kocaman bir iğne.
Ay, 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 iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim.
Ne oldu? Ahmet ne oldu? Hii, İğneden korktu ya.
Ben iyiyim, ben iyiyim.
Tamam iğne yapsın gel Ahmet, niye korkuyorsun?
Hayır, ben iyiyim, ben iyiyim.